İyi akşamlar Nurten abla.
İyi akşamlar. Ne oldu İlyas?
Sizden aşağı bir şeyler düştü de Nurten abla bir soralım dedim.
Bizden değil o.
Ya Nurten abla, Hilmi abi iyi mi? Görünmüyor birkaç gündür.
Odasında çalışıyor.
Kaç gündür odasından çıkmadı Nurten Hanım. Yani Allah korusun bir girip baksak mı?
Kendi kendine bir şeyler yapıyor işte. Bir şey gerekirse ben söylerim.
Allah korusun bir şey olduysa acil müdahale gerekir.
Aa, şimdi bilemedim.
Biz bir bakalım. Şebnem Hanım, şimdi size birkaç ilaç yazıyorum. Bunlar gece rahat uyumanızı sağlarlar. Siz de eve hapsolmayın, gezin dolaşın, tamam mı?
Peki bu yüzümdeki şeyler nedir?
Efendim?
Şu yüzümdeki siyah lekeler.
Fazla takılmayın, geçicidir onlar. Siz dediğim gibi gezin dolaşın. Durumunuzu takip edelim. İlaçlarınızı muntazaman alın.
Bu hesaplar için onunla konuşmam gerek. Hesaplar kötü görünüyor. Her hafta ek güvenlik gideri diye ödenmeye başlanan 5000 dolarlar kime? Nereye gidiyor ha? Benim bildiğim emniyet görevlimiz sensin koca oğlan.
Evet, emniyet görevliniz benim. Ama öyle 5000 doları biz görmüyoruz. Benim aldığım haftada 50 kağıt.
Eyvah tabanca!
<laughs> Ufaklık korkma. Bu bir oyuncak tabanca. Bak. <laughs> Ara sıra kulübe bazı kendini bilmezler girip olay çıkarıyorlar. Ben de bununla onları korkutmaya çalışıyorum. Hem biliyor musun? Ben hayatımda bir sinek bile öldürmedim. Öyle değil mi mama?
Tabii öyle canım.
Ritim Park, eğitim ve gösteriye dayalı ritim hizmetleri veren ve bu hizmetleri belli sistem ve metotlar çerçevesinde kurumsal standartlarda sunan bir ritim organizasyon kuruluşudur. Kurumsal hizmet ve ürünlerinizi sergileyip tanıtacağınız kongre, konferans, seminer, festival, sergi ve fuar gibi organizasyonlarda müşteri adaylarının da çalışmaya dahil edileceği Ritim Park interaktif workshoplarıyla reklam ve tanıtımlarınızı daha çarpıcı ve çekici hale getirebilirsiniz.